Merhaba sevgili oğlaklar, nasılız bu hafta? Neler yapıyoruz? Şöyle biraz dertleşelim isterseniz. Ben nasılım? Ben gripim. Grip de değilim, nezleyim. Bir de grip aşısı oldum. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz sizlerle burada yayın yaparken, çekim yaparken yeni başlamıştı galiba. Sesim falan gitmişti. Hatta arkadaşlardan sağ olsun çok güzel mesajlar aldım. Hepsi sesiniz gitmiş Filiz Hanım, yani geçmiş olsun, yapabileceğimiz bir şey var mı diye. Sağ olun, her şey gönlünüzce olsun. Sizi seviyoruz, iyi ki varsınız. Neyse, mendilimiz, sıcak çayımız, birazcık böyle terlete terlete azıcık ilaç da aldım. Onunla idare ediyoruz. Peki sevgili oğlaklar, yükselen burcunuz, ay burcunuz ve kendi oğlak olanlar. Oğlakları seviyoruz. Neden? Biraz da biz konuşurken astrolojiyle ilgili bilgi de vermek istiyorum. Hani böyle ders gibi, çünkü online ders vermiyorum. Uzun süredir bıraktım. Fakat sizlerle burada video çekimlerimizde olayları böyle fal gibi ya da böyle üstünkörü şu şöyle olacak, bu böyle olacak diye anlatmak istemiyorum. Size bilgi vererek anlatmak istiyorum. Oğlak nedir? Ketumdur, Satürn insanıdır. Bazen böyle hani klasik astrolojide suratsız, satürni insanlar denir. Aslında onlardaki o soğuk bakış onları çok gizemli yapar. En çok sevdiğim yükselen burçların başında gelir sevgili oğlaklar. Çünkü o cool güzellikleri kameraya ve resim çektirmekte muhteşemdirler. Bakın yükselen oğlakların hepsi muhteşem oyuncu yüzleridir. Baktığınız zaman sinemaya, mesela meşhur Greta Garbo, Oğlak Burcu, ne kadar güzel bir yüzü var. Marlene Dietrich, Oğlak Burcu, Cahide Sonku, Oğlak Burcu. Yani böyle buzlar kraliçesi gibidir ama insanlar ona baktıkça dünyalarını merak eder. Şimdi Oğlak'a nereden girdik? Sevgili Oğlaklar, Venüs burcunuzda çok samimisiniz ve çok sevimlisiniz. Hani ben ne kadar size cool olun, size böyle yakışır. Birazcık böyle donuklaşın desek de yapamayacaklar. Oğlaklar böyle sevimli sevimli gülerek ilerliyorlar bu hafta. Plüton'da var. Çok derin bir güzellikleri var. Plüton onları geçmişe, Venüs o geçmişin güzelliklerini yüzlerine yansımasına neden oluyor. Aynı bir oğlağa baktığınız zaman bu hafta onda böyle garip böyle çekicilik ve gizemlilik bulacaksınız. Bir de tabii ki ay geçecek, pazar, salı ve çarşamba, onları daha da duygusal, duygusal, yani böyle derler ya, puslu bir bakış, gülümseyen yüzler ve karşınıza gelen bir Oğlak burcuna bu hafta etkisinde kalacaksınız ve kendi onun aurasından çıkamayacaksınız.
Şimdi Oğlaklarda Venüs var. Peki Güneş nerede? Güneş 11. evinizde. 11. ev astrolojinin yenilikler, yeni değişimler, yeni atılımlar, yeni arkadaşlıklar, yeni fikirler, yeni dostluklardır. Şimdi burada Merkür, Mars ve Güneş ilerliyor. Yani siz yeni fikirlerde, değişimlerde çok güçlü insanlarla işbirliği yapacaksınız ve girdiğiniz ortamlarda insanları çok güzel etkileyeceksiniz. Yani bu kadar güzel etkileşim olur sevgili oğlaklar. Yani derin bakışlarınız, güzelliğiniz, cool davranışlarınız ama inanılmaz sempatik gülüşünüzle girdiğiniz her ortam size farklı bir modda hani ayakta karşılayacaklar. Fikirleriniz çok önemli. Çok güçlü insanlar, gücünüzü göstereceğiniz insanlarla da çok güzel iletişim içinde olacaksınız. Evet, bu muhteşem bir şey sevgili oğlaklar. Uzun süredir beklediğiniz haftalardan biri. Peki baktığımız zaman Kova, Jüpiter Kova'da <coughs> hala Satürn'le birlikte hareket ediyor. Neptün de Balık'ta. Böyle bir kırık özlemleriniz var. Yarım kalmış hayalleriniz var. Yollarda askıda kalmış hayalleriniz var. Onları gerçekleştirmek istiyorsunuz. Alacağınız, vereceğiniz paralar var. Sağlam yatırımlarınız var bu hafta. Yapacağınız yatırımlar yeni oluşumlarla birlikte biraz kare açı yapıyor. Yeni bir iş yapmak istiyorsanız ve yeni fikirlere açıksanız ve buradan para kazanmak istiyorsanız biraz dikkatli olun. Uranüs Boğa'da size sürpriz hayal kırıklıkları da yaşatabilir. Ona çok dikkat edin sevgili oğlaklar. Ama maddi konularda dikkatli kararlar verirseniz muhteşem bir yatırım haftanız. Özellikle Perşembe ve Cuma bu alanı çok rahat kullanın. Salı ve Çarşamba inanılmaz duygusalsınız, duygu dolusunuz. Sizi o günlerde görmek lazım. Muhteşem sohbetleriniz olacak. Evet sevgili oğlaklar, bu haftada sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.